Numaralanmış cümlelerin hangisinde tamlayanı ile tamlananı yer değiştirmiş bir ad tamlaması vardır? Tek tek bakalım. Datça değirmenleri tamlayan Datça ek almamış. Değirmenleri tamlanan ek almış. Dolayısıyla tamlayan ile tamlanan yer değiştirmemiş. Yani tamlayan artı tamlanan olması gerekir. Burada bu sıralama sağlanmış. Yani tamlayan ek almadığı için tamlanan ek almıştır. Belirtisiz isim tamlaması. Diğer cümlede, ikinci cümlede tamlama yok. Üçüncü cümlede de tamlama yok. Fakat şurada yüzünü ifadesinde bir tamlayanın düşmüş isim tamlaması düşünülebilir. Doğrudan sormadığı sürece tamlayanın düşmüş isim tamlamasını tamlama kabul etmiyoruz. Doğrudan sormadığı sürece. Dördüncü cümlede de tamlama yok. Beşinci cümlede pervaneleri değirmenlerin, burada yer değiştirmiş. Değirmenlerin tamlayan eki almış, pervaneleri tamlanan. Yani şöyle olması gerekir. Yüzlerce yıl boyunca dönüp durmuş değirmenlerin pervaneleri olması gerekir. Burada tamlayan ile tamlananın yer değiştirdiğini söyleyebiliriz. Yani doğru seçeneğimiz E seçeneği.